Üçok, bize kısaca Mısır'la bu anlaşma ne ifade eder? Uluslararası hukuk bakımından nedir durum?
Tamam.
Şimdi çünkü siz ifade ettiniz, Libya ile Türkiye'nin yaptığı anlaşmanın arasında bir yer burası.
Evet. İsterseniz şöyle.
Hızlıca bir de çok tekniğe girmeden rica edeceğim Sayın Üçok, anlayabileceğimiz vaziyette.
Evet. Ben zaten teknik konuşmayı bilmiyorum zaten. Biz daha böyle.
Süper, tamam.
4 numaralı şey yansıyı koyabilir miyim?
4 numaralı görseli rica ediyor Sayın Üçok arkadaşlarım.
Şimdi tabii ki gündemde...
Budur değil mi? Şuraya da alabilirsek, çünkü oradan gözükmüyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi tabii bütün Türkiye'nin ve Avrupa'nın gündemi olan şu Yunanistan'la Mısır'ın arasında yapmış olduğu deniz anlaşması, sınırlandırma.
Bence hocam ayağa kalkın, hiç algılanmıyor buradan.
Evet, evet bence şurası, şöyle yapayım.
Buyurun.
Şu bölgede, yani Mısır'la Yunanistan, şurada gördüğünüz gibi Yunanistan yok, Türkiye var aslında.
Evet.
Fakat ne demiş? Buradaki adaları Yunanistan anakara gibi değerlendiriyor.
Meis ve Rodos'u mu şey yapıyor?
Şu Girit ve Rodos'u.
Girit ve Rodos.
Evet.
Meis dışarıda.
Tamam. Meis daha Türkiye'ye yakın zaten, evet.
Meis dışarıda.
Şimdi bu niye böyle? Yani bu temel sorun nereden kaynaklanıyor? Şimdi birinci yansıyı koyarsanız bunu daha kısa öz anlatabiliriz. Dünyada iki tane görüş var bu denizlerin paylaşımı konusunda.
Tamam.
Bir tanesi Sevilla Doktrini dediğimiz,
Birinci görseli rica ediyoruz arkadaşlar.
Sevil Üniversitesi'nin
Sevilla Üniversitesi tarafından hazırlanan, evet bu.
Bu değil mi?
Yani Sevilla Doktrini dediğimiz şudur. Yani adaların tıpkı ana karalar gibi kıta sahanlığı vardır.
Kıta sahanlığı.
Dolayısıyla Yunanistan bu görüşünü 1982 yılında yürüttü olan sözleşmeye dayandırmaktadır. Fakat o sözleşmede yanlış bir değerlendirme var. Yani bu adaların kıta sahanlığı olması ada devletleriyle ilgilidir. Oysa ki Yunanistan bir ana karaya sahip olan ve adaları olan bir devlet. Yani bir ada devleti değil. Fakat Yunanistan ısrarla kendisini adalarının da kıta sahanlığı olduğunu düşünüyor ve buna ilişkin olarak çizerek bize sadece şu 41 bin kilometre karelik bir alanı, yani bu Sevilla Doktrini dediğimiz şeyle 41 bin kilometre karelik alanı bize Doğu Akdeniz'e yer olarak bırakıyor.
Evet.
Biz ise diyoruz ki yani bu sözleşme çok açık. Ana kıtaların, ana karaların kıta sahanlığı vardır. Ve bu kıta sahanlığı da işte şeyden itibaren 200 kilometredir. Ve burada kıta sahanlığının olduğu yerlerde adaların sadece karasuları vardır.
karasuları var.
Evet.
Bu karasuları da biz Ege'de 6 kilometre sayarız ve dolayısıyla bu adaların 6 kilometre kenarından biz kendi kıta sahanlığımızı çiziyoruz.
Tamam.
Burada da aramızdaki farkla kırmızı alan Sevilla doktrini,
Hocam o kırmızı alan nedir ve mavi alan nedir anlatın.
Sevil.
yani Yunanistan'ın hesabına göre, yani adaların kıta sahanlığı vardır tezine göre bize kalan yer.
Onların hesabına göre.
Biz ise yine aynı sözleşmenin yani gerçek olan ve hukuki olarak da yürürlükte olan maddesine göre biz diyoruz ki ana karanın ancak kıta sahanlığı vardır ve bizim alanımızda 200 kilometre mesafeyi çizdiğimiz zaman da budur.
Budur. Tamam.
Şimdi buradaki çelişki bütün bizim Doğu Akdeniz'deki problemlerin temelini oluşturur.
Tamam.
Ve birinci şeye geçelim tekrar lütfen.
Birinci görsel. Şimdi Mısır'la Yunanistan anlaşması ne yapıyor burada?
Evet. Evet. Şimdi burada yine aynı tezi devam ettirelim.
Birinci görseli rica ediyoruz tekrar. Pardon, dördüncü görsel.
Birinci, bir.
Bu birinci.
Pardon, dördüncü görsel.
Dördüncü görsel.
Yani teminki sözleşme.
Evet, evet, bir önceki.
Bakın burada Mısır'ın karşısında Yunanistan yok. Yani Yunanistan denizden bizim gibi, yani biz bakın biz şeyle Türkiye,
Evet. İki kara
İki kıta, iki
Libya ile biz iki
ülkesi, evet.
kara ülkesi.
karamız var. Ama Mısır'la Yunanistan'ın yok. Şuradan çizdiğiniz zaman yukarıya dikey bizim Trakya'nın oralara çıkıyor.
Bambaşka bir yere.
Dolayısıyla yine burada aynı tezi ileri sürerek dediler ki adalar tıpkı anakaralar gibidir ve bunların kıta sahanlığı vardır.
Adalar kerteriz alınıyor yani.
Evet, adalar alıyor ve burada şu arayı da biraz önce Sayın Hocam tarif etti. Bu arayı da karaymış gibi sayıyor.
Hayır.
Kara sınırı gibi sayıyor.
Epey zorlama değil mi bu?
Bunun zorlama olduğuna ilişkin hukuk şeylerimiz var.
Yalnız Başak Hanım şunu söyleyelim, ben Sayın Üçok da kabul
Karar.
Tabii buyurun.
edecektir. Bu harita Yunanlılar tarafından gerek Mısır tarafından yayınlanmadı. Biz akıl yürüterek ve de Sayın Üçok'un ifade ettiği gibi bu tamamıyla bir resmi bir doküman değil.
Ha, biz onun içeriğini bilmiyor muyuz tam olarak?
Bilmiyoruz, şu anda bilmiyoruz.
Ha, peki.
Şu
Bu bir resmi doküman değil.
Olsa olsa böyle olur diyoruz.
ama ay bu yani. Ben söyleyeyim hocam.
Yani olabileceğini tahmin ediyoruz.
Yani bu evet.
Yani Yunanistan'ın altında imzası olan bir doküman değil. Mısır'ın altında olan bir doküman değil.
Yani olsa olsa bu olur diyoruz.
Bu olur yani, bu olması.
Doğru, tamam.
Şimdi yine aynı bu kıtaları, adaları şey yaparak bu sefer Güney Kıbrıs Rum kesimiyle böyle bir anlaşma yapma çabası.
Evet, ikinci ayağı.
İkinci ayağı.
İkinci ayak.
Evet.
Orada da yine iki ada arasında o
Evet,
Evet.
zaman yani.
evet adalarla yapacak. Şimdi biz buna şiddetle itiraz ediyoruz ve neyi itiraz ediyoruz? Çünkü diyoruz ki uluslararası mahkemelerin onlarca kararı var bu konuda. Biz bu kararlarla ilişkili olarak oturayım.
Buyurun oturun, daha bir şey göstermeyeceksiniz hocam.
Evet. Bu kararlarla ilgili olarak <coughs> 5 nolu yansıyı koyarsak ne kadar çok karar olduğunu.
5 nolu görsel.
Rica ederim.
Şimdi sadece Türkiye'de değil tabii bu adalar, kıtalar arasında dünyanın birçok ülkesinde var. Mesela Kuzey Denizi'nde İngiltere ile Fransa arasında var. Bakın 1977 yılında yapılan bu problem olmuş. Yine bunu özellikle Kanada ile Fransa arasında var.
Peki.
Yani Fransa bu işin içerisinde olduğu için söylüyorum. Şu İngiltere ile Fransa arasındaki 1977 yılında mahkeme kararı şöyle diyor. Şurası bakın Fransa, burası da İngiltere. Fransa'nın şu adaları var.
Evet.
Fransa dedi ki benim bunların da kıta sahanlığı vardır. 200 kilometre olması lazım. Bu nedenle de işte benim kıta sahanlığım şurası olacak.
Ona göre hesaplayalım.
Ona göre. Fakat Uluslararası Adalet Divanı 1977 yılında şöyle bir karar verdi. Dedi ki adaların ancak karasuları kadar kıta sahanlığı vardır. Bu nedenle bunun haricinde tabii işte bunların hepsi şu gösterdiğim Kuzey Denizi, İngiltere, Libya, Tunus, Libya, Malta, yine işte bu Kanada, Fransa, bunların hepsi aynı kararlar.
Emsal karar var yani.
Yani adaların kıta sahanlığı olmadığı, karasuları kadar şey yapılabilir.
Kıta sahanlığı olmaz. Kara suyu vardır. Kara suyu.
Dolayısıyla da yani şu anda Yunanistan'ın öne sürdüğü bu tezin hukuki olarak işte Uluslararası Adalet Divanı'nda verilmiş kararları bunlardır.
O zaman baştan çökecek bir tez gibi mi yorumlamak lazım?
Dolayısıyla şimdi bunun için böyle uluslararası hukuka aykırı olduğu için kendisine siyasi destek arıyor sürekli.
O yüzden müttefik arayışı
O yüzden işte Avrupa Birliği'ni harekete geçirmeye çalışıyor. Fransa ile ilişkilerini geliştiriyor. Bir de tabii ki şurada hani yaptırım maptırım dedik ya bize Türkiye'ye karşı. Bir de bizim Nice Sözleşmesi diye bir şey var. 2003 yılında imzalanmış. Yani bunun 17. maddesi özet olarak şunu diyor. Diyor ki Avrupa Birliği ile NATO ülkesi arasında herhangi bir hukuki bir problem çıktığında her ikisi bu sözleşmelerin karşılıklı iyi niyet kurallarına uygun olarak karar verirler. Yani birbirleriyle savaşmazlar.
Savaşmamız, evet.
Yani bize hani diyoruz ya burada savaş çıkar mı?
Müsaade.
İşte bilmem, yani bir çatışma çıkar mı?
Hayır.
Bu Nice Sözleşmesi bunu düşünmüşler. Yani Avrupa Birliği ülkesiyle bir NATO ülkesi aralarında bir problem olduğunda bu anlaşmaların ruhuna uygun davranacaklardır.
önlüyor bunu.
Yani savaşmayacaklar, birlikte ilişki kuracaklar diye. Bir bu var. Bir de işte biraz önce yine bahsettik. Hani ceza vermesi için özellikle uluslararası hukuk anlamında hukuki yaptırım için mutlaka Avrupa Birliği'nin toplu oy, yani bütün üyelerin oy birliğiyle çıkması lazım ki bunun da çıkamayacağı, çünkü bu kadar hukuki gerekçe varken çıkamayacağı ortada.
Oy birliği. Orada da 27-28 Ağustos'ta bir, şimdi önümüzdeki günlerde bir toplantı var Berlin'de. Orada bir ümidi var anladığımız kadarıyla Yunanistan'ın ama
Ama yani
Ama şöyle söyleyeyim, yani bize şöyle hukuki yaptırım dediğim şu. Mesela bizim Oruç Reis gemisinin kaptanını tutuklama.
Hı hı.
Oruç Reis gemisinin kaptanının veyahut da o gemideki mürettebatın mallarına el koyma Avrupa'daki. Yani hukuki yaptırım almak. Yani ya biz Türkiye'yi kınıyoruz veya işte biz Türkiye'yi
Kağıt
Sayın
Yunanistan... Buyurun efendim.
Evet.
Üçok, bu talebi dahi yapması için kendisinin ilan ettiği bir bölge olması gerekir.
Evet.
İlan ettiği bir bölge olmadan üçüncü tarafını ya da Türkiye'nin ya da bir İsveçli teknisyenin tutuklanması kararını nasıl alacak? Bizim ilan ettiğimiz bölge var ama Yunanistan'ın ilan ettiği bölge yok.
Yani Navtex.
Sevil Üniversitesi üzerinden bir paçavra.
Şimdi şu şey efendim, yani şuradaki işte onun için Mısır Yunanistan arasındaki bu anlaşmayı anlatalım istedim. Yani ona dayanarak istiyor zaten.
Ama orada sadece bir yay hattı var. O kadar. İlan edilmiş bir münhasır ekonomik bölge yok.
Yani şöyle bunun işte 24 Ağustos'ta yani önümüzdeki hafta içerisinde bu anlaşmayı meclis onayladığında aleniyet kazanacak.
İyi.
Daha ayrıntılarıyla göreceğiz ama şey şudur, bu anda yani yapıldığı varsayılan değil mi?
Daha ayrıntıları yok.
Bu hani piyasa duyulan, duyumları
Anladım.
Yani ikinci ellerden duyulan ama harita yok.
alınan. Evet.
Daha resmi dokümanı görmedik.
Evet. Budur.
Sızan, duyulan bilgiler bunlar yani.
Evet, bu yani bizim bu söz buradaki yapılan anlaşmanın bizim nezdimizde ve uluslararası hukuk nezdinde hiçbir geçerliliği yoktur.
Rodos, Girit ve Mısır.
Dolayısıyla hani bizim işte Yunanistan'la işte efendim müzakere edelim. Ne müzakere edeceğiz yani? Tamam senin bu var mıdır diyeceğiz yani.
Yani uluslararası, evet.
Veyahut da bizim işte bu münhasır ekonomik bölgemizden veyahut da işte kıta sahanlığımızdan biz sana adalara 6 mil değil de 16 mil mi verelim diyeceğiz. O yüzden ben bu tartışma şeyine
Yani Yunanistan'la müzakere edecek bir şey yok mu diyorsun?
yok katiyen.
Doğu
Yani bizim
Peki biz niye müzakere...
Akdeniz'de yok.
Yunanistan'la şöyle müzakere, Ege'deki adalarla ilgili var ama
Evet.
Hayır,
bu Doğu Akdeniz'le ilgili, Doğu Akdeniz'deki haklarımızla ilgili bizim Yunanistan'la
yok. Muhatabımız.
O zaman bizim müzakereden kastettiğimiz herhalde Ege'deki sorunlar, öyle mi?
müzakere edeceğimiz. Bence bilmiyorum neden kastettiğinizi.
Vallahi abi şunu çok açık bir şekilde eğer bir müsaade ederseniz bunu söylemeye çalışayım. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız çok açık bir şekilde söyledi. Yani bu dedi ki uluslararası bir konferansta tartışılabilir. Doğu Akdeniz için söylüyorum.
Doğu Akdeniz o, evet.
Doğu Akdeniz için söylüyorum. Tabii ki Ege'de Yunanistan'la. İkincisi biliyorsunuz Kyriakos Mitsotakis ısrarla Uluslararası Adalet Divanı diyor. Halbuki bir tane de biliyorsunuz Uluslararası Hakemlik Divanı.
Evet.
Yani şimdi iki tanesinden hakem yani buraya gelir. Ama
Bunların karışık o kararlar, size verdiğim kararlar da hepsi
sizin söylediğiniz kararlara ben baktım. Şimdi o case olarak baktım, case olarak baktım. Şimdi Uluslararası Adalet Divanı'na gidilecek bir olay yok ki Sayın Amiralim de çok açık bir şekilde söylüyor. İlan edilmiş herhangi bir şey yok.
Alan yok.
Yani alan yok ve tamamıyla bu hukuka aykırı bir durum. Onu ifade etmeye çalışıyorum.
şey olacak efendim, işte şunu söylüyorum.
Şu anki pozisyon için.
24 Ağustos Veya 25 Ağustos'ta Yunan Meclisi toplandığında bu ilan edilmiş olacak yani. Göreceğiz.
Evet, yani işte ondan sonra Birleşmiş Milletler safahatı başlıyor.
Yani.
Bakın buna çok güzel bir şekilde zannediyorum herkes katılacaktır. Bozkurt Lotus davası ki siz onu ifade etmeye çalıştınız. Yani Bozkurt 1926 yılında Bozkurt gemimiz bizim batar.
Nedir o?
8 denizcimiz ölür. Lotus gemisi İstanbul'a gelir ve İstanbul'da bizim oradaki mahkeme tutuklar. Ve Fransa ayağa kalkar. Sen kim oluyorsun da uluslararası bir durumda bu bayağı ciddi bir şeydir. Yani önce tahkimname hazırlanır. Tahkimname gönderilir falan. Bu böyle bir sorun yok. Yani ona bir ki Sayın Üçok söylediği gibi yani bu gemi eğer buraya çarptıysa onun kaptanının tutuklanması vesaire gibi bir takım şeylere kadar getirecek.
Anladım.
Yani benzeşme case olarak değil ama bu şekilde düşünmekte yarar var ama dediğim gibi Sayın Amiral'in de çok ısrarla ifade ettiği gibi. Müsaade ederseniz eğer bana sıra geldiyse ben bu Fransa'da Macron'dan bahsetmek istiyorum biraz.
Bak bahsedelim.